Merhabalar. Bugün size benim hayatımda favori tekniğim olarak adlandırdığım bir teknikle geldim. Zaten şu ana kadar sanırım üçüncü tekniğimizi veriyorum. Çünkü deneyip sonuç aldığım her şeyi paylaşacağım diye söz verdim kendime. Ee, denemediğim teknikleri burada çok e, paylaşmıyorum ya da deneyip de sonuçlandıramadığım teknikleri pek paylaşmamaya e, özen gösteriyorum. Kendi uyguladıklarıma yer veriyorum. Ee, bu da benim hayatımın gerçekten favori tekniklerinden. Yani hayat kalitenizin bir anda değiştiğini görebileceğiniz, çarpıcı bir şekilde değişime uğradığını göreceğiniz bir teknik. on yedi saniye sadece düşünme tekniğidir. Şunu yapıyoruz, negatif enerjilerden kurtulmaya çalışıyoruz sürekli. Bilinçaltı temizliği, bilinçaltı temizliği, bilinçaltı. Evet, önce yapmamız gereken bilincimizi ikna edip şu duruma gelmek. Buraya geldikten sonra yavaş yavaş bilinçaltı temizliğine zaten başlıyoruz. Bunu da ne yapıyoruz? Yazarak yapıyoruz. Yazarak, notlar alarak, kendimizi dönüştürmeye odaklanıp ilk adım olan niyetle başlıyoruz. Niyetimiz çok önemli. Birçok kişi kişisel gelişim çalışmalarında başarısız olur. Bu başarısızlık nereden gelir arkadaşlar? Hemen burayı özetleyelim. Anda çalışmamaktan gelir. Bilinçaltı temizliği gibi düşünün. Birikti, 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 boyumuzu aştı. Şimdi gel temizle. Hadi temizle, hadi temizle. Tamam, bunu temizlerken şöyle düşünün. Bir oda dolusu çamaşır var. Siz onları kısım kısım alıyorsunuz, yıkıyorsunuz. Alıyorsunuz, yıkıyorsunuz. Ama o sırada evden sürekli bireyler çamaşır atmaya devam ediyor. İşte burada birikenleri de hemen dönüştürmek gerekiyor arkadaşlar. Bu da her gün on yedi saniye tekniği. Şuna benzer çamaşır makinemizde on beş dakikalık programlar vardır. Kısa program. İşte bu kısa program gibi düşünün. Kirli çamaşırlar birikip dağıldı ya, zaten onlarla uğraşıyoruz. Ama aralarda böyle çıkan terliler vardır. Onları da o kirli çamaşırların arasına karıştırmadan hemen böyle on beş dakikada bir kokusu değişsin, bir yenilensin, bir freshlensin dediğimiz andaki gibi düşünün. on yedi saniye tekniğimiz de bu. on yedi saniyede gelen bir negatif enerjiyi değiştirebiliriz. Mesela patronumuz kötü bir söz söyledi. Alıp kabul etmiyoruz. Ama karşılık da vermiyoruz. O ilginç bakış açısı kendisinin diyoruz.
Orada şunu yapıyoruz. Tabii ki sinirlendik. Neden günümüzü stresli geçirelim? Hemen dönüştürelim. Almadık, kabul etmedik, ilginç bakış açısı dedik ve hemen başladık. on yedi saniye arkadaşlar. Alarm mı kurarsınız, zamanlayıcı mı tutarsınız, ne yaparsanız yapın, tempo mu tutarsınız, içinizden mi sayarsınız ama gözlerimizi kapatıp önce bir gülümseme oturtalım yüzümüze. Sonra da o anda, o anı hemen nötralize edelim. Hemen pozitife çevirelim. Biz o değiliz. O kişi o. Çünkü ondan çıktı o söz. Sizden çıkmadı. Siz çabaladınız. Siz olumlu yaklaştınız. O siz değilsiniz. O o. Onun bakış açısı. Sinirliyim zaten, neye odaklanacağım dediğiniz noktada sizi mutlu eden şeyleri düşüneceksiniz. Beni ne mutlu ediyor? Bana dün ne oldu da böyle gülümsedim? Çünkü günü öldürmememiz gerekiyor. Mutlaka gülümsediğimiz şeyler eklememiz gerekiyor günümüze. O günün yaşanmış olması için bizim gülümsemiş olmamız gerekiyor. Bu nedenle de her gün bu pratiği yapabiliriz. Gülümseyerek bizi mutlu eden şeyleri düşünüyoruz. on yedi saniye. on yedi saniye odaklanıyoruz. Şükran duyduğumuz şeyleri düşünüyoruz. Sonra da sizinle bu şükran konusunu derinlemesine konuşalım isterim. Burada on yediye kadar sayalım ya da on yediden geriye sayalım. Ve gülümsemeye devam edelim. Biz gülümsedikçe bilinçaltımız bu gülümsemenin gerçekliğine inanır. Yaptığımız eylem ona ben mutluyum duygusunu yükler. Burada yaptığımız eylemle de biz hayatımızda gerçekten çarpıcı değişikliklere alan yaratırız. Bunu tezahür yöntemi olarak hayatınıza oturtmanızı isterim. Çünkü biz bu duygu durumunu yaşadık. Bunu akşam yatmadan önce yapalım mesela. Önce on yedi saniye günümüzü güzelleştirmeye odaklanalım. Günümüzü güzelleştirmek için gülümseyerek, o günün olumsuzluklarından arınmaya niyetlenerek sadece güzel anları düşünelim. Ondan önce olan güzel anıları düşünelim mesela. Sonrasında bir on yedi saniyede hayal ettiğimiz ev mi var? O evi hayal edelim. Gerçekten edelim. Gözler kapalı. O evdesin, merdivenlerine çıktın, hatta eşyalarınızı taşıdığınız ana kadar hayal edebilirsiniz. Ya da o kadar zamanımız yok, on yedi saniyemiz var. O zaman kahve yaparken hayal edin, çay demlerken hayal edin, evi toparlarken hayal edin, yatağınızı düzeltiyorsunuz şarkılar söyleyerek, gülümseyerek, arkadaşlarınız geliyor, hoş geldiniz bu apartmana diyerek, bu siteye diyerek, bu residence'a diyerek, villanıza diyerek, hediyeler getirdiğini anımsayın. Kalben yapın, kalpten gülümseyin, o heyecanı yaşayın. Mutlulukla kalın, hoşça kalın.